Esselamu Aleyküm değerli arkadaşlar. Diyanet İşleri Başkanlığı görevde yükselme ve unvan değişikliği mevzuat konu anlatımlı dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu 633 sayılı Diyanet İşleri Başkanlığı Kuruluş ve Görevleri Hakkında Kanun. 633 sayılı Diyanet İşleri Başkanlığı Kuruluş ve Görevleri Hakkında Kanun'un diğer maddeleri ile ilgili ders videolarımızı çekmiştik. Bugünkü dersimizde inşallah son videomuzu çekiyoruz. Bugünkü dersimizde Diyanet İşleri Başkanlığı personelinin siyasetle ilgilenme, diğer bir ifadeyle siyaset yasağı, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın uzmanlardan faydalanması ile ilgili başlık, vaaz edeceklerle ilgili kriterlerin belirlenmesi, kimler vaaz edebilir? Bunlar 633 sayılı kanunda ve 633 sayılı kanuna dayanak çıkarılacak yönetmelikte belirleneceğine dair usul ve esasları 630 sayılı kanunda yer almakta. Camilerin ibadete açılması, öğretim yılına hazırlık ödeneği, sınav komisyonlarında görev alanlara ödenecek ücretler, Diyanet Akademisi açıldı biliyorsunuz. Diyanet Akademisi ile ilgili Diyanet Akademisi'nde görev alan dini yüksek ihtisas merkezleri, eğitim merkezleri, dini ihtisas merkezleri, Kur'an kursu öğreticileri ve öğretim görevliliği yapanlara ödenecek ücretlerin belirlenmesi, Diyanet İşleri Başkanlığı Merkez Teşkilatı ile ilgili bölümleri, maddeleri, başlıkları hep birlikte ele alacağız. Öncelikli olarak Diyanet İşleri Başkanlığı personelinin siyasetle ilgilenme yasağı ile ilgili konuyu hep birlikte incelemeye çalışalım. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın her kademesinde görev yapan personel siyasetle ilgilenme noktasında 633 sayılı kanun bir yasak getirmektedir. Başkanlığın her kademesinde çalışanlar görevin içinde veya dışında herhangi bir siyasi partiyi yeremez veya övemez. Tahkikatla bu hareketleri sabit olanların görevlerine yetkili mercilerle son verilmektedir. Özellikle sosyal medya hesaplarından, sohbet ortamlarından, görevin içinde ve dışında bulunan konuşmalardan başkanlık personeli siyasi parti konuşmalarına, sözlerine yer vermemeleri gerekmektedir. Diğer bir konumuz ise uzmanlardan faydalanma. Diyanet İşleri Başkanlığı kurum dışında tanınmış, tecrübe etmiş, dini veya kültürel alanda çalışma yapmış olanlardan faydalanabilirler. Hangi alanda faydalanabilir? Din İşleri Yüksek Kurulu çalışmalarında mütalaa almak üzere faydalanabilir. Rapor, tebliğ, makale, kitap hazırlatmak, tercüme yaptırmak, vaaz ve konferans verdirmek suretiyle uzmanlardan faydalanabilir.
Uzmanlara bulundukları yerler dışında görev verilirse 62-45 sayılı Harcırah Kanunu'na göre yol masrafı ve yevmiye verilir. Uzmanlara verilecek ücretler Cumhurbaşkanı'nca belirlenen esaslara göre tespit edilir ve buna göre ödemeleri yapılır. Bir diğer maddemiz arkadaşlar, vaaz edecekler. Diyanet İşleri Başkanı, Din İşleri Yüksek Kurulu Başkan ve üyeleri, müftü ve vaizler 633 sayılı kanuna göre vaaz etme yetkileri vardır. Şöyle bir soru gelebilir. Bu soru çok çok önemli arkadaşlar. 633 sayılı Diyanet İşleri Başkanlığı Kuruluş ve Görevleri Hakkında Kanuna göre aşağıdakilerden hangisi vaaz edebilir, vaaz etme yetkisine sahiptir? 1. Diyanet İşleri Başkanı. 2. Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanı. 3. Din İşleri Yüksek Kurulu üyeleri. 4. Müftü ve vaizler ve uzmanlardan faydalanma başlığındaki sayılan uzmanlar. Bir de Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı diyebilirler. 630 sayılı kanunda Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı geçmemektedir. Yönetmelikte belirlenecek esaslara göre yetki verileceklerden başkası vaaz edemez diye bu maddenin devamındaki bu maddeye göre çıkarılacak veya çıkarılan yönetmeliğe göre verilecek yetki çerçevesinde Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı vaaz etmektedir. Burasına dikkat ettikten sonra diğer maddemize, diğer konumuza hep birlikte geçelim kıymetli arkadaşlar. Camilerin ibadete açılması, hayırsever vatandaşlarımız tarafından devletimizin bütçesinden veya toplanan bağışlarla camiler derneklerimiz aracılığıyla veyahut hayırsever vatandaşlarımızın öncülüğünde camiler yapılmaktadır. Yapılan bu camiler Diyanet İşleri Başkanlığı'na bittikten sonra 3 ay içerisinde devredilmesi gerekmekte. 3 ay içerisinde Diyanet İşleri Başkanlığı'na yapılan camiler, tamamlanan camiler devredilir. Camiler Diyanet İşleri Başkanlığı'nın izni ile ibadete açılır ve camiler Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından yönetilir. Camilere imkanlar ölçüsünde kadrolar tahsis edilir. Camilerle ilgili durumda bu şekilde kıymetli arkadaşlarım. Bir diğer maddemiz öğretim yılına hazırlık ödeneği. Başkanlıkta eğitim görevlisi, Kur'an kursu öğreticisi kadrosunda bulunup fiilen eğitim görevliliği, Kur'an kursu öğreticiliği yapanlara hem eğitim görevlisi olanlar hem Kur'an kursu öğreticiliği kadrosunda bulunanlar, fiilen eğitim görevliliği veya öğreticilik yapanlara aynı esas ve usullere göre öğretim yılına hazırlık ödeneği verilir.
Bir diğer maddemiz arkadaşlar, sınav komisyonlarındakilere verilecek ücretler. Diyanet İşleri Başkanlığı kurum içi ünvan değişikliği sınavları, görevde yükselme sınavları, farklı sınavlarda çeşitli kademelerdeki personeli sınav komisyonunda görevlendirmekte. Ve burada soru hazırlama komisyonunda görevlendirdi ise bunlara, sınav komisyonunda görevlendirdi ise, yani soru hazırlama komisyonu üyesi ise ücret ödeyebiliyor, sınav komisyonu üyesi ise ücret ödeyebiliyor ve sınav görevlisi ise personel ücret ödeyebiliyor. Sınav komisyonlarında görevlendirilecek personele her bir gün için 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun memur maaş katsayısı çarpımından oluşan ücretler ödenir. Gösterge rakamlar nedir arkadaşlar? Soru hazırlama komisyonu üyesi için 600, sınav komisyonu üyesi için 600, sınav görevlisi için ise 500. Gösterge rakamının çarpımına da gelen karşılıkta ücret ödenir. Ders görevlerine verilmesi gereken, verilebilecek ücretler 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 86. maddesine göre Cumhurbaşkanı kararı ile belirlenir. Diğer konumuza, diğer maddemize geçelim arkadaşlar. Diyanet İşleri Başkanlığı Merkez Teşkilatı. Diyanet İşleri Başkanlığı Merkez Teşkilatı bir başkan, 5 tane başkan yardımcısı, sürekli kurullar, bağlı kuruluşlar ve hizmet birimlerinden oluşmaktadır. Dersimizi özetleyecek olursak arkadaşlar, 1. Siyaset ile ilgilenme, diğer bir ifadeyle siyaset yasağı. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın her kademesinde görev alan personele siyasette ilgilenme yasağı vardır. Gerek kadrolu olarak çalışsın, gerek 4B sözleşmeli olarak çalışsın, gerekse fahri olarak çalışsın. Yani ek ders ücreti karşılığında çalışsın. Her kademesinde, altını çiziyorum, her kademesinde. Ek ders ücreti fahri olarak tabir ettiğimiz kişiler de Diyanet İşleri Başkanlığı'nın sunmuş olduğu din hizmetini, Kur'an öğretme hizmetini sunduğundan dolayı o da bir kademesindedir. O sebeple gerek Fahri Kur'an kursu öğreticileri, gerek vekil imam hatipler, müezzin kayyımlar, gerek kadrolu imam hatipler, müezzin kayyımlar ve farklı ünvanda çalışanlar, gerek 4B sözleşmelileri, genel toplayacak olursak ya da kadrolular, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın her kademesinde görev yapanlar siyasetle ilgilenme ile ilgili yasakları vardır. Buraya dikkat edelim. Uzmanlardan faydalanma. Diyanet İşleri Başkanlığı Kendi kurumu dışındaki tanınmış, kendi alanında uzmanlaşmış kişilerden kitap hazırlatmak, mütalaa almak, tercüme ettirmek, vaaz ettirmek, konferans verdirmek suretiyle faydalanabilir. Diyanet İşleri Başkanı, Din İşleri Yüksek Kurulu Başkan ve üyeleri, müftüler ve vaizler ve faydalanılan uzmanlar 630 sayılı kanuna göre vaaz edebilir. Diğerleriyle ilgili hususlar yönetmelikle düzenlenir. Camiler 3 ay içerisinde Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredilir. Camiler Diyanet İşleri Başkanlığı'nın izniyle açılır ve yönetilir. Öğretim yılına hazırlık ödeneği eğitim görevlisi, Kur'an kursu öğreticisi ve bu görevi fiilen yapan eğitim görevliliği ve öğreticilik görevlerini fiilen yapanlara ödenir. Sınav komisyonundaki görevlilere soru hazırlama komisyon üyesi, sınav komisyonu üyesi, sınav görevlisi olanlara gösterge rakamları 600, 600 ve 500 olacak şekilde 650 sayılı Devlet Memurları Kanun 86. maddesine göre ücret ödenir. Diyanet İşleri Başkanlığı Merkez Teşkilatı, Başkan, 5 başkan yardımcısı, sürekli kurullar, bağlı birimler ve hizmet birimlerinden oluşur. Arkadaşlar, 630 sayılı Diyanet İşleri Başkanlığı Kuruluş ve Görevleri hakkında kanunun son dersini, son videosunu bu şekilde çekmiş olduk ve 630 sayılı kanunu bu şekilde tamamlamış olduk. Gireceğiniz sınavlarda başarılar diliyorum. Hepinize hayırlı çalışmalar diliyorum.